Şimdi arkadaşlar forecasting konusuna tam olarak giriş yapmadan önce şunu bir konuşmamız lazım. Yani bir tane forecasting yöntemimiz yok. Birden fazla forecasting yöntemimiz var. Hatta ben size şöyle bir şey desem. yirmi, otuz, kırk. Serinin ilk üç rakamı bu. Hani böyle sorular olurdu ya. Serinin ilk üç sayısı buysa dördüncü sayısı nedir? Aslında bu bildiğiniz bir forecasting problemi değil mi? Yani geçmiş data belli. Ben gelecekteki bir datayı tahmin etmeye çalışıyorum. Burada iki tane çok mantıklı cevap var bence. Bir tanesi elli tabii ki. yirmi, otuz, kırk diye artmış. O zaman elliye gidecek. Diğeri de nedir? yirmi, otuz, kırk. E bunların ortalaması otuz. O zaman bir sonraki de bence otuz olacak. Yani ortalama değişmeden devam edecek. Bakın iki tane oldukça mantıklı değer bulduk değil mi? Ama acaba bu forecastlerden hangisi daha iyi, hangisi daha kötü? Bunun cevabını nasıl vereceğiz? İşte bunun cevabını verebilmek için error metriklerini öğreneceğiz. Error metrikleri dediğimiz arkadaşlar performance, performance measurement metric diye de geçer aslında. Hemen yazalım. Performance measurements diyelim. Yani ne kadar iyi performans gösterdiğimizi ölçtüğümüz aletler bunlar aslında. Bildiğiniz formüller vereceğim. Ama bu formüllerin hepsini o kadar mantıklı vereceğim ki, o kadar derinlemesine aslında arka planını göreceğiz ki bunları ezberlemenize gerek bile kalmayacak, emin olun. Bu kursta bu çok önemli bir durum arkadaşlar. Yani sizin sınav başına belki de ezberlemeniz gereken, hani sadece formül demeyeyim, formül ve benzeri olayların sayısı yirmi yirmi beşi bulacak belki de. Bunu ne kadar azaltabilirsek hep beraber o kadar iyi, o kadar karımıza. Bunları ezberlemenizi istemiyorum. Bunların gerçekten anlamlarını öğrenin. Yani buradaki şimdi üç tane farklı error metrik göreceğiz. Neden bunları görüyoruz? Bunların anlamları nedir? Nasıl bulunurlar? Nasıl karşılaştırılırlar? Bunları lütfen öğrenelim arkadaşlar, ezberlemeye. Şimdi hemen geçiyorum artık konumuza. Diyorum ki bütün forecasting metotları, yani bütün hepsi demeyeyim, birçoğu diyeyim, bizim karşılaşacak, karşılaştıracaklarımız diyeyim en azından. Neyi kullanıyormuş arkadaşlar? Geçmiş değerleri kullanıp gelecek değerleri zaten predict ettiğini söyledik ama aynı zamanda geçmiş değerleri de predict ediyor. Yani diyeceksiniz ki abi nasıl yani? Şu arkadaşlar olayımız aslında bu metodların yaptığı olay ne biliyor musunuz? Mesela bir tanesini örnek vereyim. İlk değer aynıymış gibi kabul ediyor. Ondan sonrasında da ileriye doğru burayı kullanarak, bu ikisini kullanarak burayı predict ediyor. Atıyorum burayı x diye predict ettik diyelim. Sonra bu ikisini kullanarak bir sonrakine. İşte burayı y diye tahmin ettik. Sonra bu ikisini kullanarak bir sonrakini tahmin ediyor ve gelecek tahmininiz bir anda ortaya çıkmış oluyor. Yani burada bir chain mekanizması var. Yöntemlerimizde hep bunu göreceğiz zaten. Yani hep geçmiş değerleri de kullanıyorum ama bir yandan onların da değerlerini predict ediyorum. Bu gereksiz bir aşama gibi geliyor insana ama bu bize neyi sağlıyor biliyor musunuz? Bu bize error tanımı sağlıyor. Nedir error dediğimiz aslında bizim?
Error dediğimiz arkadaşlar forecast eksi demand. Yani bizim tahmin ettiğimiz değer eksi gerçek değer. Bu kadar basit bir tanımı var aslında. Mesela bakın burada iki tane forecast vermişim ben size. Demişim ki demand'im bu kadar. Birinci forecast bunlar olacağını söylüyor. İkinci forecast bunlar olacağını söylüyor. Dediğim gibi forecasting'in normal amacının şu olduğunu farkındayım. Aslında buradaki değerleri tahmin etmek, yani gelecekteki değerleri tahmin etmek. Ama tekrar ediyorum, metotlarımızın birçoğu en baştan başlayarak tahmin ediyor, sonra gelecek değerlere geçiyor. Ondan dolayı bu değerler elimizde gerçekten olacak arkadaşlar. Şimdi bunları ayrı bir yere, yere not etmek istiyorum ben. Demand forecast bir dedim. Şimdi demandlerimiz yüz, iki yüz, yüz elli ve iki yüz elli. Birinci forecastlerimiz nelermiş? Yani bu diyelim ki metot bir. Bu Altun'un metodu olsun. İsmini böyle koymuş olayım. Bu da arkadaşlar Doruk'un metodu olsun. Doruk's metot diyorum. Şimdi bakalım acaba Altun mu daha iyi tahmin ediyor, Doruk mu ta- daha iyi tahmin ediyor, beraber göreceğiz. Şimdi öncelikle hatta buraya da artık F bir demiyorum, Altun diyelim. Şimdi öncelikle Altun'un değerlerini buraya bir yazayım. iki yüz kırk, yüz otuz, iki yüz elli. Şimdi aynı şekilde Doruk'unkileri de şöyle biraz daha ayırarak yazacağım. Demand, Doruk ve yanına error'u yazacağım birazdan. Şimdi arkadaşlar demandlerimiz nelerdi yine? yüz, iki yüz, yüz elli, iki yüz elli. Doruk'un tahminleri de doksan, iki yüz, yüz kırk ve iki yüz elliymiş. Şimdi ben burada ne yapmamızı istiyorum biliyor musunuz? Dümdüz bunların errorlarını bir hesaplayalım. Verilen formülü kullanarak. Altun'un ilk aydaki, ilk periyottaki, periyot bir, periyot iki diye ilerliyorum tabii ki şu anda. İlk zaman aralığındaki tahmini nedir arkadaşlar Altun'un? seksen. Demand nedir? yüz. O zaman eksi yirmilik bir error var. Aynı şekilde burada iki yüz kırk eksi iki yüzden kırklık bir error var. Burada eksi yirmilik bir error. Burada da sıfırlık bir error. Şimdi bir de Doruk'un error paylarına bakalım. Hata paylarına. Bunlar da eksi on, sıfır, eksi on, sıfır. Bunları doğru hesapladık değil mi arkadaşlar? Şimdi ben size şunu sormak istiyorum. Ben bu iki metodu nasıl karşılaştıracağım? Altun ve Doruk'un metotlarını nasıl karşılaştıracağım? Akla ilk gelen şu değil mi? E abi toplam ne kadar error yaptıklarına bakarız. Toplam daha az error yapan daha iyisidir. Şimdi bunun neden inanılmaz derecede kötü bir metod olduğunu gösteriyorum size. Bu rakamları özellikle seçtim tabii ki. Bakın eksi yirmi, eksi yirmi daha eksi kırk, artı kırk, sıfır oldu. Toplamı sıfır. Arkadaşlar eğer toplam error'a bakarsak Altun error yapmamış diyeceğim. Aynı şekilde toplam error'a burada bakarsam Doruk'un error'u eksi yirmi diyeceğim ve Altun büyüktür Doruk yazacağım bunun sonucunda.
Ama bu oldukça yanlış. Bakın yanlış olduğunu burada çizdiğim grafikten görebiliyorsunuz. Burada turuncu olan Altun'un tahmin ettikleri. Bakın diğerleriyle ne kadar alakasız olduğunu görüyor musunuz? Bu turuncuları. Yani her türlü Doruk'unkisi hemen hemen her anda gerçek dataya daha yakın. Bak Doruk'unkisi burada gri olan, gerçek datada mavi olan. Bunlar ne kadar el ele ilerlemişler. Altun'un datası saçma sapan yerlere gitmiş, görüyor musunuz? Yani aslında ben şekle baktığım zaman, ki zaten dataya baktığım zaman da bunu görebiliyorum. Doruk'un çok çok daha iyi tahmin ettiğini görüyoruz. Ama toplam error değeri bana neyi gösteriyor? E, sanki Altun daha iyi tahmin etmiş gibi. Bunun sebebi nedir arkadaşlar? Bunun sebebi dümdüz buradaki eksiler ve artılar. Yani bunlar birbirini götürecekleri için ben bu şekilde dümdüz toplayamam. E, o zaman problemimizi nasıl çözebiliriz? Bakın bir tane problem yarattım burada. Lütfen nasıl anlattığıma çok dikkat edin burada. Dedim ki error tanımı tamam. Error'ı böyle tanımlayacağız. Zaten başka tanımı yok. Tahmin ettiğim eksi gerçek değer. Error tanımını yaptık. Sonra bu iki metodu karşılaştırmak için neden toplam error'u kullanamayız bunu gösterdik. Şimdi ortada bir problem oldu artık. Bu problemi nasıl çözeceğim? E, artılar eksilerse eğer benim sıkıntım, o zaman artıları eksileri yok edecek absolute value'm var benim. Absolute value kullanacağım. Yani diyeceğim ki benim ortalama absolute value olsun o zaman error değerim. Yani toplam error değerim. Kısacası ne yapacağım arkadaşlar? Bakın buradaki hemen şu errorları bir yazalım yanlarına. Eksi yirmi, kırk, eksi yirmi, burası da sıfırdı. Burada eksi on, sıfır, eksi on, sıfırdı. Şimdi bunları arkadaşlar gideceğim diyeceğim ki ben dümdüz toplayamam kardeşim. Onun yerine ne yapmam lazım? Onun yerine artı yirmi, artı kırk, artı yirmi, sıfır olarak toplamam lazım. Yani şunu yapıyorum aslında. Ben ne kadar uzağım? Bakın absolute value ne demek aslında? Uzaklık birimi. Yani artıyı da eksiyi de içeriye koyduğunuz zaman bu ortalama olan değerden ne kadar uzak olduğumun datasını verecek bana. E, o zaman ben bu errorların ortalama uzaklıklarını toplarsam yirmi artı kırk artı yirmi artı sıfır dersem bakın şu anda Altun'un toplam error'u, toplam absolute error'u seksen oldu. Burası Altun için. Burası da Doruk için. Doruk için de eksi onun mutlak değeri on artı sıfır artı on artı sıfır. Bakın bu da bir anda yirmi oldu. Şimdi neden peki mean? Yani neden ortalamasını alıyoruz? Farkındaysanız buradaki metotla bölü n demişim. Ay sayısına bölmüşüm. Arkadaşlar bunun tek bir sebebi var. Bazı metotlarımız direkt sıfırıncı periyottan, yani bu en üstteki periyottan başlıyor diyeyim. Bazı periyotlarımız bir altındaki, bazı metotlarımız bir altındaki periyottan başlıyor. Ondan dolayı hani direkt toplamı karşılaştırmak biraz sağlıksız olabilir. Bunun yerine ne yapıyorum? İşte burada kaç tane error'u topladıysam o kadara bölüyorum. Burada da aynı şekilde kaç tane error'u topladıysam o kadara bölüyorum ki ortalama değerleri bulayım. Yani bir tanesinde işte on dört periyodun toplam error'u, bir tanesinde on üç periyodun toplam error'unu karşılaştırmak tabii ki sağlıksız. Bunun yerine ortalamaları karşılaştırırsanız doğru bir değer bulursunuz. O zaman Altun'un mean absolute value'su, mean absolute deviation daha doğrusu seksen bölü dört, Doruk'unkisi de yirmi bölü dört gelecek. Tabii bu example'da toplamları karşılaştırmakla ortalamaları karşılaştırmak arasında hiçbir fark yok. Ama bazı metotlarda olacak arkadaşlar. Bu özellikle ilk göreceğimiz metotla anlayacaksınız ne demek istediğimi. Şimdi buradan neyi gördük? Doruk'un gerçekten de Altun'dan daha iyi perform ettiğini gördük. Neden? Bakın burada kendimden bir quote ekledim arkadaşlar size. Bu gerçekten de söylenmiş midir, söylenmemiş midir emin değilim ama çok güzel bir söz gibi geldi. O anda aklıma geldi, ekleyeyim dedim. Less is better, none is perfect. Yani eğer error'unuz daha azsa daha iyisiniz. Eğer hiç yoksa perfectsiniz zaten. Yani sıfır error'lu bir tane metot perfect tahmin ediyor demektir. Şimdi mean absolute deviation bunlardan bir tanesi. Zaten isimden de anlaşabiliyoruz arkadaşlar. Anlayabiliyoruz pardon. Mean ne demek? Ortalama. Absolute ne demek? Absolute direkt mutlak değer demek zaten. Deviation ne demek? Error demek. Yani ortalama mutlak değerli errorlar. Aslında bu. Direkt formül kendi isminde gizli zaten. O zaman burayı artık geçiyorum. Şimdi bu bizim problemimizi çözüyor. Tamam. Yani sign'lardan kurtulduk. Ama bu bizim tek yöntemimiz değil. Bunun bir yöntemi daha var arkadaşlar. O da karesini almak. Yani farkındaysanız artı eksi, atıyorum artı beş, eksi beş, artı beş, eksi beş. Böyle değerler varsa elimde ya mutlak değerini alıp hepsini artıya çevirebilirim ya da her birinin karesini alarak artıya çevirebilirim. Hatta daha da abartıp her birinin dördüncü kuvvetini alarak da artıya çevirebilirim. Yani herhangi bir çift kuvvetini aldığınız zaman arkadaşlar hepsini artıya çevirmiş olacaksınız. O yüzden ikinci bir metodumuz daha var. Diyeceksiniz ki e abi ilk bir tane metodu bu gördük zaten, yetmiyor mu bu? Yetiyor aslında. Yani bütün hemen hemen metotlarımızı orayla karşılaştırabilirsiniz. Ama bizim göreceğimiz metotlar dışında başka metotlar da var arkadaşlar. Bu metotlardan bazıları Mean Absolute Deviation için uygun değil. Mesela hangisi biliyor musunuz? Multiple Linear Regression. Multiple Linear Regression'da Şöyle bir durumumuz var. Yani aslında mean absolute deviation çok rahat hesaplanabiliyor bunun için. Bunun ne olduğunu bilmemize gerek yok bu arada. Hani çok çok da önemli değil. Ama sadece size şunu söyleyeceğim. Multiple Linear Regression'da Excel'de bunu tek tuşla yapıyorsunuz datanızı verdiğiniz sürece ve output sayfasında, çıktı sayfasında size mean squared error'ı da basıyor. Yani düşünsenize, metodun kendi içinde var zaten mean squared error. Ki bunu istatistikten hatırlıyor olmanız lazım arkadaşlar. Hani hemen hemen hepiniz de istatistik dersi almışsınızdır diye düşünüyorum. Almayanlarınız varsa da çok önemli değil. Ben zaten burada anlatacağım. Ama alanlar için söylüyorum şu anda. İstatistikte mean squared error zaten bizim çok kullandığımız bir tanımda. Ondan dolayı istatistiksel metotlarda, forecasting'in istatistiksel metotlarında mean squared error çok fazla kullanılıyor. Yani hepsinde zaten metodun içerisinden çat diye kendisi çıkıyor. Ondan dolayı bizim kendi ellerimizle yaptığımız forecasting metotlarında da bunu hesaplayabilmemiz önemli. Daha rahat karşılaştırırız. Yani her şeyin mean absolute deviation'ını almamız gerekmiyor illaki. Şimdi mean squared error, bakın yine isminden belli. Ortalama karesi alınmış errorlar. Tamam, hemen yapalım o zaman. Neydi bu errorlar? Eksi yirmi, artı kırk, eksi yirmi, sıfır. Burası da eksi on. sıfır, eksi on, sıfır. Bakın ne yapacağım şimdi? Diyorum ki Altun'un bütün errorlarının karelerini alıp toplayayım. Ortalamasını alacağım ya onların. Topluyorum alıp. dört yüz artı kırkın karesi bin altı yüz artı yirminin karesi dört yüz artı sıfırın karesinden sıfır geldi. Ortalamasını alıyorum ya bunların. Bakın böldüm ne? Zaten formül oldukça açık gördüğünüz üzere. Ne geliyor buradan arkadaşlar? iki bin, iki bin dört yüz bölü dört. Yani altı yüz geldi. Bir de Doruk'unkine bakalım. Doruk'unki de arkadaşlar ne çıkacak? Eksi onun karesinden yüz artı sıfır artı yüz artı sıfır bölü dört. Buradan da toplam elli geldi. Gördüğünüz üzere yine Doruk'unkisi daha az geldi. Zaten başka türlüsü mümkün değil. Yani bir metot Doruk'u daha iyi gösterecek, diğer metot Altun'u daha iyi gösterecek diye bir durum yok. Bunların hepsi error'a bağlı metotlar arkadaşlar. Yani aslında bunlar ne biliyor musunuz? Bunlar error'ların farklı şekillerde ölçülme durumları. Mesela mean absolute deviation santimetre cinsinden ölçüyor gibi düşünün. Buradaki mean squared error'da inç cinsinden ölçüyor gibi düşünün. Yani aynı uzaklığı ölçüyorsunuz aslında siz. Bakın siz buradaki grafikte ne kadar bu grafiklerin birbirine uzak olduğunu ölçüyorsunuz aslında. Buradaki Altun'un grafiği, bakın bu turuncu olan maviye yani gerçek dataya ne kadar uzak? Bu bilgiyi ölçüyorum. Bu bilgiyi ölçmenin iki tane farklı yöntemini gördük. Biri santimetre, biri inç cinsinden. Şimdi bir tanesini de foot cinsinden öğrenelim. Bakın üç tane en önemli metriği öğrenelim o zaman. Mean Absolute Percentage Error.
Şimdi bunun çok çok daha değişik bir motivasyonu var. Bence en iyi metot bu bu arada. Çok net söylüyorum. Yani en sağlıklı değeri buradan alırsınız. Sebebi şu arkadaşlar. Scalability. Yani bakın iki tane örnek yazdım buraya. Hemen errorlarına bakalım. Eksi on. Burası sıfır. Burası eksi on. Burası sıfır. Bu zaten Doruk'un forecast'iydi hatırlarsanız. Bakın bu değerlerin hepsini onla çarpıyorum. Aldım bu kolonu da bu kolonu da komple onla çarptım. Şu anda ne oluyor? Burası eksi yüz, burası sıfır, burası eksi yüz, burası sıfır. Şimdi arkadaşlar bunun mean absolute deviation'ını aldığınız zaman buradan on artı on bölü dört yani beş gelecek değil mi? Buranın M A D'ı beş geldi. Buranın mean absolute deviation'ı ne geldi? Hemen bakıyorum. yüz artı yüz iki yüz bölü dört yani elli geldi. Hemen bir de neye bakalım? Minimum squared error'a bakalım. Buranın minimum squared error'ı onun karesi yüz. Artı onun karesinden bir yüz daha geldi iki yüz. Bunlardan zaten hiçbir şey gelmedi. Böldüm dörde elli. Buranın mean squared error'ına bakıyorum. Bu da arkadaşlar yüzün karesi nedir? on bin. Artı buradan bir on bin daha geldi yirmi bin. Buralardan zaten bir şey gelmedi kalanlarından. yirmi bin bölü dört bana neyi verecek? beş bini verecek. Bakın bu iki aslında forecast bildiğiniz birbirinin aynısı. Yani şunu düşünsenize. Ben burada yüzde onluk bir hata yapmışım. E burada da yüzde onluk bir hata yaptım sadece. Yani bin yerine dokuz yüz demek ne demek? yüzde onluk hata yapmak demek. E burada yüzde sıfırlık, burada yüzde onluk, burada yüzde sıfırlık. E bunlarda da aynı şekilde. Şimdi arkadaşlar o zaman düşünsenize business'a göre bizim değerlerimiz çok değişecek. Yani burası bir gün içerisinde atıyorum satılan ekmek miktarı olsun. Hemen her an, pardon bir anda konuşamadım arkadaşlar. Burası bir günde satılan ekmek miktarı olsun herhangi bir lokal markette. Burası da yine aynı şekilde bir günde satılan ekmek miktarı ama atıyorum Carrefour gibi büyük bir markette. Şimdi bunlar aslında bildiğiniz aynı değerleri temsil ediyor. Ama bir tane business daha büyük, bir tane business daha küçük. E o zaman bizim metotlarımız business'ın büyüklüğünü küçüklüğünü de mi gösterecek? Hayır, sadece kendi forecast ettikleri değerlerin ne kadar saptığını göstermeleri lazım. O zaman arkadaşlar M A D ve M S E bizim için iyi metotlar olmayacak. Eğer ki datalar bu şekilde magnitude olarak, magnitude yani değer bakımından birbirinden çok farklıysa o zaman arkadaşlar bu iki metot çok iyi çalışmıyor. Bunun yerine mean absolute percentage error yani ortalama mutlak yüzde error'u. Kısacası siz bu tanımı gördüğünüz zaman bakın bu aşağıdaki formülü boş verin. Bu tanımı gördüğünüz zaman ne yaparsınız? Dersiniz ki tamam ben şunu yapayım o zaman. Bunların gideyim mutlak değerlerini alayım. Ama mutlak değerlerini almadan önce bunları yüzdeye çevirmem lazım. Yani bakıyorum.
Şimdi çok fazla buraları kirletmişiz. Hemen şuraları bir sileyim arkadaşlar. Şimdi bakın şunu söyleyeceğim aslında. Burası eksi onluk bir hata vermiş. Burası yüzlük bir hata. Bunun mutlak değer yüzdesi nedir? Eksi on bölü yüz. Yani mutlak değer oranı diyelim daha doğrusu şu anda. Eksi on bölü yüz. Yani eksi bir bölü on. Ben bunun mutlak değerini alıyorum. bir bölü on geldi burada. bir bölü onluk bir hata yapmışım aslında. Normalize ediyorum arkadaşlar. Bakın burada sıfırlık bir hata zaten. Burada bir bölü onluk bir hata. Ve burada sıfırlık bir hata. Aynı şekilde eksi yüz bölü binden eksi bir bölü on gelir. Bakın yüz, bunun mutlak değerini aldım. bir bölü on. Hani mutlak değeri yine almak zorundayım. En başta anlattığım o artı eksi problemiyle karşılaşmayayım diye. Mutlak değerin sebebi o. Buradaki absolute'un. E, percentage'ın sebebi ne? Buradaki o yüzde problemini çözmek, yani değerler arasındaki magnitude farkı problemini çözmek. Bakın bütün değerler aynı çıktı. Bunların üzerinden hangi işlemi yaparsam yapayım aynı çıkacaklar artık. E, percentage'ın olayını da söyledik. Absolute'un olayını söyledik. Mean'in olayı da ne? Yine arkadaşlar farklı sayılarda benim periyotlarım olabilir. İki case'imde. E, bu zamanda da ortalama bir değer almak isterim tabii ki. Şimdi bunların ortalamasını alıyorum. Ve yüzde çarpıyorum. Yüzde çarpmamın sebebi de hani yüzde bir değer belirleyeceğim ya. Ondan dolayı yüzde çarpıyorum. O zaman önce yüzde çarpalım isterseniz daha rahat olur bizim için. on, sıfır, on, sıfır. Burası da aynı şekilde on, sıfır, on, sıfır. Şimdi bunların ortalamasını aldığınız zaman arkadaşlar beş değerini görüyorsunuz. Burada da aynı şekilde yirmi bölü dörtten beş değerini görüyorsunuz. Bakın bu iki forecast mean absolute percentage error düşünüldüğünde birbirleriyle tam olarak aynıymış. Zaten bunun olmasını istiyorduk. Bunların grafiklerini kendi demandlerini kullanarak çizdiğiniz zaman birbirinin aynısı grafikler gelecek arkadaşlar. Elimize vicdanımıza koymak zorundayız yani burada. Diyeceğiz ki abi datanın büyüklüğü önemli değil. Ne kadar yüzde error olduğu önemli. Yani benim ne kadar sapmam var, bu çok önemli diyeceğiz. Zaten biz bunu olasılıkta, istatistikte, herhangi bir matematiksel derste sürekli yapıyorduk. Bakın her dersteki örneğini söyleyeyim mi size? Lineer cebirde normalize ediyorduk aslında biz. Yani gidiyorduk diyorduk ki ortonormal bir basis. Herkesi kendi length'ine bölüyorduk. Bakın bu lineer cebir. E, üzerine atıyorum olasılıkta. Olasılıkta ne yapıyoruz arkadaşlar? Ne kadar olay varsa, ne kadar ihtimal varsa bir, iki tane zar attığınızda otuz altı tane farklı ihtimal var. E, bunların yedi tanesi eğer yedi geliyorsa ya da altı tanesi sallıyorum yedi geliyorsa o zaman sizin bir bölü altı ihtimaliniz var diyorduk. Bunları tüm ihtimale böldüğümüz için sürekli tüm olasılık bir çıkıyordu. Bakın yine normalize ediyorduk aslında. Tüm olasılığın bir çıkması için durumu manipüle ediyorduk. Sizin otuz altı farklı sonucunuz olsa da, üç yüz altmış ya da üç bin altı yüz farklı sonucunuz olsa da hep Tüm olasılığın toplamı bir çıkıyordu. Yine aynı mantık. Anlatabiliyor muyum arkadaşlar? Yani dediğim gibi bütün derslerde var bu aslında. Bütün yaptığımız işlerde normalize etme mantığı var. Buradaki de mean absolute percentage error. Benim size tavsiyem şu. Eğer ki sorularda size herhangi bir error metodundan bahsedilmiyorsa, yani sadece git bu ikisini karşılaştır deniyorsa her türlü bunu kullanıyorsunuz. Bakın bu diğerlerinin her türlü çok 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 üzerinde bir metot. Çünkü diğerlerinin de yaptığı işi yapıyor. Aynı zamanda da ekstra scalability sağlıyor. Tabii ki diğerlerini de öğrenmeniz gerekiyor. Çünkü bazen sorularda göreceğiz zaten birazdan. Git diyecek, mean absolute deviation'larını bul, karşılaştır. Bunu da yapabilmemiz lazım yani.